Arkadaşlar biber kavurmasını da şimdi yapıyorum. Dünden biberleri zaten kavurmuştum. Şimdi içerisine ununu attım. Unla da şöyle hafif bir kavuracağım. Daha sonra süt ve peynirini ekleyeceğim. Tuzuna bakmam lazım ya da sonradan üzerine atarız. Çünkü e, dünden bibere tuz atmıştım. Şimdi tekrar atmayacağım. Hem dedim sizlere de göstereyim. Bir yandan da hemen ekmeklerimi de kızartmaya başlayayım. Çayımı demledim. <clears throat> Hemen ikisini aynı anda aradan çıkaralım. Şimdi üzerlerine yağ süreceğim için şöyle bir borcam alıyorum. Ay. Ne yapıyorsun? Aa.
Bana çarptı.
Dibime sokulmuşsun. Evet, sana çarptım. Bilinçsiz bir şekilde. Mehmet Ali'm bana bu şeyi verir misin? Butter.
Butter.
Streichbutter.
Yeter mi bu?
Yeter yeter. Mayalıların üzerini yağlamak için o zaten.
Bit bitirecek mi?
Ba- bakalım bir, bilmiyorum biter mi bitmez mi?
Bekle o zaman arkaya koyuyorum.
Das weiß ich jetzt noch nicht. Şimdi. Şöyle. Burada krema falan da koyabilirsiniz ama sütle daha iyi oluyor arkadaşlar. Şöyle. Bir yandan da mayalıları unutup da yakmayayım da. Evet, koyulmaya başlıyor. Biraz altını kısalım ki yanmasın. Şöyle. Evet, mayalım da olmak üzere. Şimdi hemen peynirini de ekliyoruz.
Evet, burada bitti arkadaşlar bu. Sadece şimdi peynirinin erimesini bekleyeceğiz. Ondan sonra tavalarımıza alabiliriz. Hatta ben bunun altını biraz daha kısayım. Bizimkiler gelince sıcak sıcak direkt tavalara alırız. Görüyorsunuz zaten peyniri de erimeye başladı. Yani burası bitmiştir. Şimdi hemen yan tarafta mayalılarımızı da yapalım. Bunları kaldıralım buradan. Şimdi şöyle iki taraftan da görüyor musunuz bilmiyorum. İki tarafından da şöyle yağlıyoruz. Olmadı ya biraz airfryer'e ya da fırına atar biraz daha, e, yani böyle soğumaması için. Şimdi ben ortalığı toparlayabilmek adına eyvah. Seni de bire alalım sen taşmadan. Şöyle. Ee, çayımın altı kaynamak üzere. Hı. Yani Hifa çok merak etmişti. Yusuf Selim küçükken gittiydik.
Ereğli'nin içine şey açılmış. E, su kaydırağı.
Onu gördüm ben de, o Ereğli'nin neresine açılmış acaba?
Ama kaydır şey normal kaydırak herhalde.
Su kaydırağı değil de
Aa baksana.
Ya şey şelale geçiyor yanına böyle kahvaltı yapmak için yerler açmışlar.
dört yüz yetmiş beş.
Ben de ona şaşırdım.
şey İvrizi de güzel yapmışlar.
dört yüz yetmiş beş euro.
Çardaklı böyle yere oturmalı.
Evet evet aynen.
Antalya'da şu şeyler var ya, onlara
Heh.
Kızlar dört yüz yetmiş beş euro
benziyor.
Saklı kentin olduğu yerdeki.
pro person.
Ne kadar?
dört yüz yetmiş beş pro person diyor. Mit Unterkunft fünf Nächte.
Mit şey Flug mu?
Flug vierhundertfünfundsiebzig iki kişi.
Oha.
Biz niye öyle görmedik Mesut'la?
Resmini çek.
Bence de onun bir resmini çeksen. <clears throat> Evet mayalılar ama mayalıları. Hala bunun altını yüz ona açtıydım. Kısayım mı az daha? Yani pişirdim, yağladım soğumasın diye fırına attıydım mayalıyı.
Kız bence.
ellide. ellide iyi değil mi?
elli mi?
elli orta ayar olmuyor.
Bence de.
Çünkü yağ birazcık şey yapmış, bluban etmiş <laughs> üstünde.
<laughs>
Mayalı bir daha pişecek şimdi.
Allah Allah. Nereye gittik ya?
Gelin bizimkiler. Annemle Mehmet Ali eczaneye kadar gittiler. Onları bekliyoruz. Ben de size şöyle son durumları göstereyim. Şunu biraz yakmışım, kocama kakaladım artık. <laughs> Dedim sen bunu yersin Mehmet Ali. <laughs> Bizimkilerin doğum günü hediyeleri. <laughs> Sağ olsunlar, çok teşekkür ederim. Halamın da kaç gün sonra? Üç gün sonra mı hala senin doğum günün?
beş.
Dur. Bugün ayın dokuzu, dört gün sonra aynen.
Ha, bugün dokuzu. dört.
Dört aynen. Evet, hepimiz terazi. <laughs> Bu arada unutturma, Eslem'e pasta göndereceğim.
Es.
Ay, yani sakın unutturma bak onu.
Sabah zaten kriz yaşandı.
Neden?
Şey, biliyorlar ya Hülü'nün hediyesi, Hülü'nün
Ha, sözünü kes.
Hii.
hediyesi.
Saraybosna.
Ha, Saraybosna, tamam.
Bana o günü sordu. Dedim o bu taraflar bize mi gelecek? Çocuk senin hastasısın. Şu çocuktan irtibatını
Bugün kız.
Hayır, şey Hafsa'nın hayaline bak.
koparma. Çocuk şey.
Hülü geldiğinde YouTube'dan Hülü'yü izleyebilirim. <laughs>
<laughs> Yazık yavrum.
Çocuğu, çocuğu var ya şey yapıyorsun psikolojik olarak.
Dedim Hülü'nün termini varmış dedim. Ben kapısına koyup gel geleceğim dedim.
Ay. Sabah Hifa, sabah Hifa Yusuf Selim uyuyordu hatta o arada.
Bence onu bırakma.
Düşün bak uykusunda duymuş. Hifa dedi ki anne halamgil ne zaman gelecekler dedi. Benim ki Hifa sabah gelecekler ama vakitleri olmasa <laughs> öğlen geri gitmeleri gerekiyormuş dedim. Sonra Yusuf Selim geldi buraya baktı. Anne misafir ne zaman geliyor dedi. <laughs> Oğlum dedim daha belli değil gelip gelmeyecekleri. Haberleri olsa bugün töbe gitmezdi Yusuf Selim. Zaten çok haz almıyor ki Kindergarten'den malum. Çocuğu yemin ediyorum İteliye kakalıya zor götürüyoruz Kindergarten'e. Eğer bu fırsatını bulsa töbe gitmeyecek.
<laughs> Haydin ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ettim.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Haydin görüşürüz gene. Selam söyleyin evdekilere. Haydin. Haydi çüz. <clears throat> Aha Hifa aramış beni. <coughs> Kızım, efendim. Arkadaşlar büyük halam işe gittiği için o biraz erken çıkmak zorunda kaldı. Şimdi küçük halam annemi eve bırakacak. Onlar öyle gidiyorlar. Ben de Yusuf Selim'i alıp geleceğim. Yani öksürük var, inanılmaz hastayım aslında ama bugünü de o kadar güzel değerlendirdik. Belki sadece bir üç saat anca oturduk oturmadık ama yine de çok güzel geçti. Sağ olsun bizimkiler de o kadar güzel hediyeler getirmişler ki eve gidince onları beraber açalım. Ortalığı öylece bıraktık çıktık çünkü herkesin <laughs> çocuk telaşı başladı. O yüzden eve de gidince daha ortalık toparlanacak. Neyse hiç problem değil. Sabah kahvaltıyı sağ olsunlar sildiler, süpürdüler. İşte aile geldi mi böyle oluyor. Bütün işinizi görüp öyle gidiyorlar. Yani şimdi hemen bir Yusuf Selim'i alalım. Yağmur başladı. Ondan sonra da inşallah eve gelelim. Hifa aradı şimdi, o da okuldan çıkmış, o da yolda geliyor. Öyle yani arkadaşlar. Misafir günlüğümüz böyle güzel bir sonuçlandı. Şimdi hemen diğer işlerimizi de görmeye gidelim. Arkadaşlar çocukları şimdi e, ikisini de karnını doyurdum. Birisi ders çalışıyor, birisi oyun oynuyor. Dedim hediyelerimizi de sizlerle beraber açalım. Bu kadar misafir hazırlığını beraber yapmışken hediyeleri sizsiz açsam olmazdı. Yani Yusuf Selim demin birazcık anne bizimle de paylaşır mısın çikolataları falan dedi. Dedim şimdi değil sonra. Artık o gelip paketi yırtmadan biz sizinle açalım. Yani kendilerine de çok çok teşekkür ettim. Buradan tekrar söyleyeyim, Allah razı olsun düşündükleri için. Yani e, bayağı güzel vakit geçirdik. Uzun zamandır da böyle vakit geçirmemiştik. Mikrofonumuzu şöyle takalım. <clears throat> Bu arada şunu da söylemeliyim arkadaşlar. Etrafımda zevksiz olan bir tane insan yok. Gerçekten bir tane insan yok. Herkes bu kadar zevkli olabilir mi yani? Şöyle. Mermerler. <laughs> Her şey yıkılıyor. Arkadaşlar ben sunum yapmayı veya tarif çekerken böyle farklı şeyler kullanmayı sevdiğim için öyle şeyler almışlar. Bakın şöyle e, sapları mermerden, ucu altından, yani inanılmaz. <laughs> En sevdiğim şeyler. Bunlarla e, şey ölçme kaşıkları arkadaşlar. İçlerinde yazıyor mesela. Bir yemek kaşığı, ondan sonra bir tatlı kaşığı, çay kaşığı. Bu e, yüz yirmi beş milim diyor. Bu da böyle iki buçuk milim bu. Hani böyle tuz falan ölçerken ölçmek için ama inanılmaz güzeller. O kadar da kaliteli ve ağır ki <laughs> bayıldım yani bunlara. Sonra şunun rengi zaten dıştan da gözüküyor arkadaşlar. Şunun rengine ayrıyeten bayıldım. Bir dakika şöyle.
Açayım. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar ölçme kapları. Ama bunları farklı amaçlarda da kullanılabilir. Mesela masada sos falan koymak için bunları kullanabilirim. O kadar da güzeller ki şunun renginin güzelliğine. Dört tane iç içerisinde bardağı var. Kenarlarında da hep ne kadar olduğu da yazıyor şurasında. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şuralarda da hep ölçüleri yazıyor. Şöyle bir tane böyle. Ve bir de şöyle arkadaşlar. Bir bardak dedikleri bu oluyor galiba. <laughs> Bir bardak ölçüsünü artık böyle hesaplayabilirim. Sonra böyle tabii ki boş geçmez. Çikolatalarla bir sürü. Bunlara çocuklar sevinecekler biraz sonra. Bir de arkadaşlar şöyle şu çikolataları buraya koyayım. Şöyle bir sunum tabağı. Yani renk olarak hepsi birbirine süper uygun. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Düşünmeleri, gelmeleri yeterdi. Yani çiçeklere zaten çok sevinmiştim. Bir de hediye getirmişler. Allah ikisinden de razı olsun. Şimdi bunları, bunu şöyle kenara alayım. Bunu açmam lazım bu vazoyu. Çünkü içerisindeki çiçekleri sulamam gerekiyor arkadaşlar. İçerisinde su yok dedi Mihrican. Buraya gelirken çünkü zaten zor olurdu. Ama mendil ıslatıp içerisine mendil koymuş ki çiçekler solmasınlar diye. Yani her detayını ayrı ayrı düşünmüş. Ama vazonun rengine, güzelliğine bayıldım yani. Şöyle. O kadar şık ve güzel ki. Bir yandan da şu ortalığı da toparlayayım. İnanamıyorum yani gerçekten şunun güzelliği. Süper. Şöyle de çiçeklerim, bunları hemen güzel bir kaba alayım. <laughs> Gerçekten altına mendil falan. Allah'ım ya Rabbim, her detayı düşünmüşler. Şöyle koyalım. Şöyle arkadaşlar. Sizlere güzel de bir kapanış yapayım.
Evet arkadaşlar. Bir günün daha sonuna geldik. Bir videomu daha izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kanalımda kalın, abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.